Merhaba, bugün 28 Haziran 2025. Kütahya ve çevresi, Kütahya iline yakın olan İnegöl kazasında çıkan yangından gelen galiba dumanlar Kütahya'nın etrafını komple duman sardı. Görünürlerde herhangi bir yangın yok ama galiba ormandan oluşan yangın dumanları Kütahya'ya sardı etrafını. Şu anda is ve duman kokusu alıyorum. İnşallah hayırlısıyla söndürülür. Büyük geçmiş olsun diyorum. Şimdilik bu kadar.